Evet arkadaşlar, bugün PAPÇİ oynuyorum. Dün Minecraft videosu yüklediydik. Bakacağım, daha ona bakmadım bile. Bakalım şuradan. Birazcık oynadık. Şuradan takımı komple şey etti. Heh. Bu ses, bunu da tam buraya koysam tamam. dört numara benim arkadaşlar, haberiniz olsun. Oğlum bana bana bunlar sökmez. Neler olacak göreceksin. Şu dürbünü aç. El bombası çekti. Şuraya bir tane el bombası atayım da. Kesin bizim takımdan biri patlayacak ama. Şaka maka güzel patlattım. Adam güzel patladı canım ya. İsabet oranını arttıracak bir şey taktım ama. Şuraya alabilir miyiz? Hop hop. Nişancılığım çok kötü ya. Buraya çıkılıyor mu buralar? Yok, çıkılmadı. Dur dur, ben buradan keseceğim şimdi. Şuraya adam bana salsın. Tamam, tek diyeceğim, tak. Ne oluyor lan orada? Tamam, bir kişi gördük. Dur hemen o gelmeden bir el bombası çekelim abimize. Ay kendimi patlattım. Alacaksın oğlum bunu. Sen benim pompalı mermimi yemiş miydin ya? Bakın be.
Sen benim bir pompalımı yedin mi bakayım? Aa, pompalı yemiş bu. Afiyet olsun diyorum. Bakayım başka yiyecek mi? Pompalı yer ya bunlar. Oğlum pompayı, pompalı yemeyi kim sevmez oğlum? O ben bile seviyorum yani açıkçası. Oy vurdum. Ee, ne oldu ki? Tamam, okey okey okey. Fenerbahçe Milano ne dedim ben, ne dedim oğlum? Fenerbahçe mi? Fenerbahçe tutan kim ya? O Bahçesaray Taş değil miydi ya? Oğlum harbiden Bahçesaray Taş tutuyorum ben. Böyle takım var değil mi lan? Valla bilmiyorum. Bu arada oruçluysanız orucunuz kabul olsun. İnşallah. Amin. Kolay gelsin. Hem de. Ya, ya bugün yüklenir ya da yarın yüklenir. Bugün günlerden ne ya? Hiç bilmiyorum. Neyse. İftara kadar bunu oynuyorum. Şu an saat on sekiz olmuş. Ne güzel. Zaman hızlı geçiyor. Ya ben daha bir şey alamayı seçemedim daha. Of. Lan yeni taktikler öğrenilmiş çünkü. Sen kimsin lan? bir versus bir aldık ha. Güzel. Kar doksan sekizimiz var be. Çıkar kafanı indireyim. Hiç yok, yine vurdum. Sıkıntı yok. Hı hı. Şuna bir arkadaşa bir pompalı deneyelim. Pompaları. Pompa pompa pompa. Ben pompayı çok seviyorum arkadaşlar. Lan oğlum ilk işim seni öldüreceğim. Nerede lan o? Of, ölüyordum. Ben bizim adama sıktım. Adam bir sıksa öleceğim.
Lan bizim adamlarda şey var galiba. Hile var. Oğlum sen kime bomba atıyorsun? Ben atacağım onu lan. Birini alayım yeter bana. Yes. Tamam, güzel güzel güzel. Kesinlikle güzel. Sen bu işin sonunu düşünmedin mi? Telif yiyeceğiz şimdi. Lütfen telif atmayın. Kamu topu. Şu aralıktan göremiyoruz mu? Ciddiyim bak. Deli misin lan? Oğlum oradaki adam bana sıkıyor ya. Of, tam iyi oynadığım silah geldi. Oğlum ben ya göreceğim ya görmeyeceğim. Oğlum yatmayın oğlum, yatmayın yatmayın oğlum. Pompa ke. Biliyorum canım. Ben gitmişim ikili almışım. Ya biz orayı alalım. Tamam mı? Biz orayı alalım. Bak adamların hepsi sol taraftan gidiyor ya. Ben sol mu dedim ona? Ha, o adamlara göre sol. Pompake. Tamam ben de eğileyim, ne yapacağım? Ha, eğilelim mi? Bak gidecek dolaşacak, arkadan gelecek bak. Bekliyoruz. Sen bu işin sonunu düşünmedin mi? Şu bir, şu iki. Ya ben bunu nereden düşüneyim acaba? Al bu da üç. Beş combo yapmışız şaka maka. Şu arkadaşı şöyle çıkabilir miyiz? Ta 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 ta. Bir kere kafadan buldum, o yeter. Pompalarım lan seni. Oğlum beni sinir etmeyecek. Sen kimsin lan? Ha? Yanımda mısın? Neredesin oğlum? Oo, ben bir kişi alsam yeter. Ha, çok sinirlendim.
Pompalıyla sıktık be. Tamamlık, bu kadarlık yeter bence. Bu kadarlık yeter arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize, kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.